Yani az da olsa vurduk. Deprem atabilir. Güzel, atmadı deprem. O nasıl depremdi lan? Şöyle ortadan uçan makine. Şuraya oklar hemen. Hemen oklar. Şuraya bir domuzcuklar bir de. Büyük ihtimalle yakaladık bu arada ya. Vurun lan. Şöyle bir alev topu atalım. Kuleyle beraber. Vurun lan domuzcuklar. Alev topu çevirmemiz lazım. Şöyle bir şok birincisi. Oklar yetmiyor sanırım oraya. Şöyle bir kafes bırakalım. Hadi lan alev, yetiş artık. Alev attık, bitirdik, güzel.